Selamı, hidayeti üzerimize olsun. Şüphesiz göklerin ve yerin sahibi, alemlerin Rabbi Allah'tır. Onun gücünün yetmediği hiçbir şey yok. Uydurmalar ve ezberler öylesine ne yazık ki gözlerinizi çoğun, yani istisna hariç çoğunuzun gözlerini öylesine kör etmiş ki, basiretinizi öylesine kapatmış ki adeta önünüze o kadar büyük bir engeller, setler kurmuş ki iddia ettiğiniz uğrunda canımı, yolunda canımı veririm, yani onun emrini doğrultusunda canımı veririm dediğiniz Resullerden bir Resulü tanıyamıyorsunuz, yüz çeviriyorsunuz, inkar ediyorsunuz. Oysa Allah'ın size bu rahmeti sadece gerçekten kurtuluşa uzanmanız, kendinize yazık etmekten vazgeçmeniz içindir. Övgü, hakimiyet, sözü hak olan yerin göğün sahibi Allah'adır. O dilediğini dilediği zaman yapar. Onun buyruğu sadece bir göz kırpması gibidir. Ol der ve yerine gelir, olur. Yani nasıl Allah'ın rahmetini uzak görüyorsunuz? Yani Allah'ın o kadar zalimin zulmü dağları aşmış, mazlumun feryadı göğü taşmışken Allah'ın sünnetinde daima iyilere rahmet vardır. Kötülere de bir süre faydalandırır ama sonra onları mutlaka tövbe etmez, hallerini düzeltmezlerse pişman eder, helak et, mahveder. Yani Allah o kadar Allah'ın dinine sözde inanan devletler dahi ayak altına almışken Allah ne diye dinini ayağa kaldırmazsın, bütün uydurmaları yok etmesin? Vakitin içinde olduğumuz yaşananlar içinde belli değil mi? Düşünün ve kendinize yazık etmeyin. Allah'ın Resulüne yüz çevirirseniz bunun faturasını ödeyemezsiniz. Allah rahmet etmişken bundan kaçarsanız gazaptan başka size bir şey kalmaz. Allah bizi kendimize zulmetmekten korusun. Allah'ın Resulü Mehdi aranızda. Bununla müjdelenin. YouTube ve Facebook Muhammed Resul Yılmaz'ı iyice analiz edin. İnşallah gerçeği görmeniz uzak değildir. Şüphesiz Allah'ın vaadi haktır. O kalbi selimleri bilendir. Gerçeği açandır. Övgü Allah'adır.